Merhaba arkadaşlar. 21 Eylül Balık burcunda gerçekleşen Dolunay meditasyonuna hepiniz hoş geldiniz. Bu Dolunay meditasyonunda 2021'in Balık burcunda ayın enerjisiyle güneşin enerjisini dengeye getirerek nasıl kendinizi rahat hissediyorsanız uzanarak ya da oturarak bu meditasyonu gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi derin bir nefes alıyoruz ve 4 kere de nefesimizi yavaşça veriyoruz. Al nefes, verirken say. 1, 2, 3 ve 4. Bunu 3 kere tekrar ediyoruz. Al nefes, ver. 1, 2, 3 ve 4. Son kez nefesimizi alıyoruz. Al nefes ve 4 nefeste nefesini ver. Şimdi gözlerimizi sevgiyle kapatıyoruz. Doğa frekansının içine giriyoruz. Tabiat frekansının içindeyiz. Bedeniniz, ruhunuz ve zihin yavaşlıyor. Düşünceler yavaşlıyor. Ve boşluktayız. Şimdi bu meditasyonda organlarımızın kayıtlarını dönüştüreceğiz. Önce zihinle başlıyoruz. Beyin, düşünceler, ego, zihin ve bilinçaltı. Geçmişteki tüm kayıtları, negatif duyguları ve düşünceleri, bilinç ve bilinçaltımdaki bilgim içerisinde ve bilgim dışında tüm negatif bilgileri şu andan itibaren sevgiye dönüştürüyorum. Bu bilgileri, hafızamda olan tüm negatif kayıtları nötralize ediyorum ve dengeye getiriyorum. Şimdi zihnimde Bana üzüntü veren ve acıyı hissettiren tüm duyguları ve düşünceleri yüzleşerek ve kabul ederek bugünden itibaren dönüştürüyorum. Lütfen bu korkularınızla, acınızla yüzleşin. Onları kabul edin ve bırakın. Duyu organlarım ve tat organım. Tüm negatif, duygusal, düşüncesel ve fiziksel negatif bilgileri bugünden itibaren iptal ediyorum. Ve şimdi hafızama yeni bilgiyi koyuyorum. Hayattan tat alabiliyorum ve duygusal bütünlük içerisindeyim. Beden, ruh ve zihin dengede. Şimdi işitsel tüm negatif verileri dönüştürmeyi seçiyorum. Kulaklarım sevgiyle işitsel hafızamı pozitif ve olumlu bir şekilde dönüştürmeme izin verdi. Ve bendeki tüm negatif kayıtlar bu yeni kayıtla dönüştü. Bedenim sağlıklı. Ruhsal boyutta kendi yüksek benliğimle iletişime, sevgiyle geçebiliyorum. Şimdi yüksek benliğinizle iletişime geçin. Şunu diyoruz içimizden. Ben kendi yüksek benliğimle izin alarak iletişime geçmeyi seçiyorum. Suyun şifasıyla bedenimdeki suyu şifalandırıyorum ve yeni kayıtları koyuyorum. Bu yeni kayıtlarda bedenim daha sağlıklı, daha huzurlu, korku yok, akışın içerisindeyim, kendimi teslim ettim.
Serbest bırakın kendinizi. Bedenimdeki su şifalanıyor. Şimdi şu anda düşünce yok, boşluktayız. Fiziksel bedeninizle, yani tüm organlarınızla konuşmaya başlıyoruz. Kalbin korkulara kendini kapattı. Yaradan'ın koşulsuz sevgisine kalbinin kapıları açıldı. Geçmişte her ne olduysa oldu ve bitti. Kalbiniz bugünden itibaren Vedüd esmasıyla seven ve sevilen dengede oldu. Karaciğerlerim sağlıklı. Akciğerlerim rahatlıkla ve kolaylıkla nefes alabiliyorum. Ve bu nefes bana Rabbimin bir armağanıdır. Midem sağlıklı, yediğim her şey sağlıklı bir şekilde bedenimde dönüşüyor. Bağırsaklarım normal değerlerinde olup olumlu düşüncelerin içerisinde zihnimle sağlıklı bir şekilde haberleşiyor. Bağırsaklarım sağlıklı. Safra kesem sağlıklı. Öfkeyi bıraktım. Nefreti bıraktım. Tüm organlarım sağlıklı. Beden, ruh ve zihin üçlemesinde her şey dengede. Ben dengedeyim. Evrendeki tüm varlık alemiyle Frekansal anlamda iletişimdeyim ve dengedeyim. Çevremi olduğu gibi kabul ediyorum ve kolektif bilinçten bana akan tüm negatif duyguları ve düşünceleri iptal ediyorum. Korku frekansını iptal ediyorum. Sadece koşulsuz sevginin içerisindeyim. Ve frekansım gittikçe yükseliyor. İnsanlarla barış içindeyim. Görsel hafızamdan, işitsel hafızamdan ve duysal hafızamdan gelen tüm negatif bilgilere kendimi kapadım. Ben değerliyim. Mucize benim. Ve ben bu mucizenin içerisinde bedenimle sağlıklı bir şekilde konuşabilirim. Yüksek benliğimden akan tüm bilgilere açtım kendimi. Evrenin doğa frekansını şu anda tüm bedenimde hissediyorum. Toprağın şu anda tüm bedendeki negatif duyguları ve düşünceleri, frekansları ve enerjileri toprağa bırakıyorum. Suyun şifasını bütün bedenime aldım. Ateş elementim dengede, zihnim bomboş ve bu rahatlığın içerisinde evrenle dengedeyim. Tüm insanlarla sevgiyle bağlıyım ve dengedeyim. Bu dengenin beni ne kadar çok mutlu ettiğinin farkındayım. Ruh bedenim, eterik bağlarım, auram şu anda daha da genişliyor, güçleniyor ve bilgiler bana, kolektif bilinçteki tüm olumlu bilgiler bana akıyor. Yüksek benliğimle iletişim halindeyim. Bedenimin, ruhumun ve zihnimin neye ihtiyacı varsa bu bilgi bana ses, ışık ve semboller aracılığıyla bana bu bilgi geliyor. Şimdi şu andanın içinde anın ve hakikatin mutluluğunu ve huzurunu yaşıyorum. Seslere kendimi açtım. Bu rahat ve huzurun içerisinde doğanın, tabiatın frekansında Sağlıklı, huzurlu ve mutluyum. Yeşil rengi aurama, çakralarıma, sevgiyle zihnime koydum. Şimdi bu yeşilliğin içerisinde o kadar mutlu ve huzurluyum ki bedenim bir kuş kadar hafif ve rahat. Bir kuş kadar özgür ve bir kuş kadar rahat ve huzurluyum. Güneşin nurani ışığıyla şifa saç tellerimden ayak tırnak uçlarıma kadar akıyor. Çok rahat ve huzurluyum. Bu huzurun içerisinde neye ihtiyacım varsa işitsel, görsel ya da duyusal olarak bilgilerin akmasına izin verdim. Rahat ve huzurlusunuz. Akışa bıraktık kendimizi. Beden kuş gibi hafif. Gözler yavaş yavaş daha da ağırlaşıyor. Derin frekansın içerisine giriyorsun. Şimdi bu frekansta kendinle yüzleşme vaktin geldi. Neyi bırakmak gerekiyorsa onu suya bırakıyorsun. Neyden vazgeçmen gerekiyorsa onu suya bırakıyorsun. Dönüşme zamanı başladı. Bırakabilirsin. Kendine güven. Değerini bil. Önce sen. Bu değerin içerisinde kurban psikolojisinden çıkıyorsun. Kendi hakikatin içerisinde daha derine in. Bilinçaltının sana unutturduğu daha derine in. Sen değerlisin ve bu huzurun içerisinde kendini daha rahat hissediyorsun. Hisset ve yaşa. Bu huzurun içerisinde sen kendinle şu anın içerisinde baş başasın. Huzur hisset.
Şimdi şu anın içerisinde anda olabilmeyi hayatının her evresinde, her anında yaşayabilirsin. Bu mutluluğu hisset. Mutlu ve huzurlusun. Şimdi hangi bilgi sana akıyorsa bu bilginin içerisinde neyi dönüştürmen gerektiğini gayet iyi biliyorsun. Aydınlığa çık. Bembeyaz ışıkla buluş. Bu ışığın içerisinde kendini daha da parlat. Yavaş yavaş şu ana doğru geri dönüyoruz. Bedenini hisset. Ayaklarını, ellerini, bacaklarını, tüm bedenini hisset. Ve şu anın içerisine yavaş yavaş hazır hissettiğinde gözlerini sevgiye, huzura ve sağlıklı olmaya doğru yeniden doğarak sevgiyle açabilirsin. Bu Balık Burcu Dolunayı suyun şifasıyla hepimize şifa olsun. Hem bedenimize, hem ruhumuza, hem de zihnimize dengede ve musmutlu günlere. Hepimize şifa oldu. Teşekkür ederiz.